Merhaba arkadaşlar, Zahide'nin Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi bu güzel modelin anlatımını yapacağım. Modelimin anlatımına geçmeden önce öncelikle videolarımı beğeniyorsanız beğenme tuşuna ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için lütfen bildirim zilini açmayı unutmayınız ve beğendiğiniz modelleri bana Instagram adresimden iletebilirsiniz. Çekmemi istediğiniz modelleri yapmaya çalışırım, sizin için anlatmaya çalışırım. Instagram adresimi aşağıda açıklama kısmına bırakacağım. Modelimiz şöyle, ben kelebek modeli diyorum. Çok şık duruyor yazmalarda da. Size anlatımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle yeşil ipimi taktım. Öncelikle kenar oyasını göstereceğim. Şimdi iğnemi takıyorum zürafama. Şöyle sabitliyorum. 1, 2 ve 3. zürafamı yapıyorum. Doladım. Şöyle zürafamı yaptım. Şimdi zürafama geri dönüyorum arkadaşlar. İpimi üste attım. 2 defa doladım. Tam ortadan şu şekilde çekiyorum. Buraya normal şekilde bir pırpır yapacağım arkadaşlar. Çok büyük yapmamaya özen gösteriyorum. Şöyle ayarlıyorum. Ve elimle tutuyorum, sıkılaştırıyorum. Tepesine çıkıyorum. Tepesine düğüm atıyorum ama düğümümü atarken hafif şöyle sola doğru çekiyorum. Şu şekilde yani arkadaşlar, hafif sola doğru çekiyorum. Buraya küçük bir tane pırpır yapıyorum. Bir dakika. Şöyle hafif sola doğru çekiyorum arkadaşlar. Şöyle. Ve buradaki yuvama geri dönüyorum. Burada ipimi biraz hafif çok sıkı yapmayacağım. Şöyle hafif bombeli şekilde bırakacağım. Ve sıkılaştırıyorum. Şimdi arasına iki tane zürafa yapıyorum. Bu birinci. Şöyle ikinci. Şu ikinci. Ve üçüncü. Üçüncüsüne tekrardan modelimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Ve geri dönüyorum. Tam ortadan çekiyorum şöyle. Bir tane pırpır. Hepsini aynı boyda yapmaya özen gösterin arkadaşlar. Modeliniz şık duracaktır o şekilde kenar oyaları. Tekrardan tepesine çıkıyorum. İpimi üste attım, doladım. Ve şöyle elimle tutuyorum, sola doğru çekiyorum. Şöyle. Ve buraya küçük bir tane pırpır yapıyorum. Ve sıkılaştırıyorum ve geri iniyorum arkadaşlar. Şöyle ayarlıyorum. Birazcık geniş oldu. Birazcık daha sıkılaştırıyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar kenarlarına oyalarımızı yapıyoruz. Şimdi ben modelimi 5 taneden sonra yapacağım. Siz isterseniz 7 de yapabilirsiniz. 6 da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben şimdi 5 taneye tamamlayayım arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle 5 tane yaptım. Şimdi modelimizi yapmak için arasına 7 tane zürafa yapacağım. Ben 3 tanesini yaptım. Şimdi diğerlerini de sizinle yapalım. Evet, şöyle 7 tane yaptım arkadaşlar. Şimdi şuradaki gibi kelebeğimizi yapmak için hafif bir dağ yapacağız bir tane. Bunun içinde 5 tane zürafa yapacağız. Şöyle yaptım. Yani toplamda burada 12 tane zürafamız olacak. Sayalım isterseniz. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 taneyi sayıyoruz arkadaşlar. Ve ipimizi ona, iğnemizi taktık. Geri dönüyoruz yani. Şöyle arkadaşlar. Şimdi burada zürafalarımızı yaparak dağlarımızı oluşturuyoruz. Şöyle 3. Şimdi tekrardan geri dönüyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şöyle 3 tane kaldı ve ipimizi aşağıya indiriyoruz. Şuradaki zürafama ipimi takıyorum. Bu şekilde aşağı indirerek 7 tane zürafa yapıyorum tekrardan. Şu 1. Evet, şöyle 7 tane yaptık. Artık 8. zürafadan sonra modelimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi şu kelebeğin yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle renkli ipimi taktım. Buradaki ilk zürafama, dağın tepesindeki ilk zürafama ipimi takıyorum. Pardon, ipim altta olacak. Şöyle iğnemi takıyorum. İpimi üste atıyorum ve iki defa doluyorum. Şöyle döndürüyorum. İpim bu tarafa dönüyor ve şu üçüncü zürafama da ipimi düğümlüyorum ve şöyle birazcık büyük bir şöyle yuva yapıyorum. Şimdi ipimi geri getiriyorum. Tekrardan yuvama takıyorum. Şöyle ipimi üste attım. İki defa doladım. Ve şöyle en soldan ipimi sıkılaştırıyorum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük yapmayın. Çok da küçük de yapmayın. Normal boyutlarda iyidir. Şu boyutlar iyi olacaktır arkadaşlar. Şimdi pırpırımı yaptım. Sıkılaştırdım ipimi. Tepesine düğüm atıyorum. Tam tepesine. Şöyle. Bu pırpırın tepesine de yine bir tane küçük pırpır yapıyorum. Şu boyutlarda arkadaşlar. Şimdi ipimi yuvama geri indiriyorum.
Şöyle hafif ayarlamasını yapıyorum. Şöyle hafif bombeli şekilde. Sıkılaştırıyorum ve tekrardan buranın tepesine çıkıyorum. Ve bu şekilde yanda 5 tane pırpır olana kadar bunu yapıyoruz kanadını. Yani kelebeğimizin kanadını şöyle hafif sola çekerek yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya tekrardan küçük bir tane pırpır. Yandaki pırpırları aynı yapmaya özen gösterin ki arkadaşlar güzel dursun. Biri büyük biri küçük durmasın. Şöyle. Şimdi tekrardan yuvamıza indiriyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle hafif. Şuradaki ipi çok kısaltmayın ki şeyiniz düzgün olsun. Kasma yapmasın yani. Hafif sola çekiyorum. Ve tekrardan küçük pırpırımı yapıyorum. Şöyle. Tekrardan yuvaya iniyorum. Tekrardan tepeye. Bu şekilde arkadaşlar yanda 5 tane pırpır olana kadar bir tepeye çıkıyoruz, bir yuvaya iniyoruz. Bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi benim 4 oldu. Şöyle. 4 oldu. 5.'ye yapacağım şimdi. Yuvaya iniyorum. Çok şöyle sıkılaştırmıyorum. Elimle tutuyorum ve sıkılaştırıyorum. Şimdi bu sonuncu pırpırım olacak. Hafif sola çekerek ve pırpırımı yapıyorum. Şöyle arkadaşlar yaptım. Şimdi yuvama iniyorum. Bu şeyim çok sıkı yapmayacağım. Şöyle hafif ayarlıyorum. Hafif şu şekilde duracak arkadaşlar. Yani şöyle duracak. Şimdi modelimi sola doğru en sola çekiyorum ki diğer tarafta kanadını yani diğer kanadını yapacak yer olsun. Şimdi arkadaşlar buraya şu kanadın boyunda iki tane pırpır yapıyoruz antenlerini yapmak için. Çok küçük olmayacak bu şeyler. Şöyle ayarlıyoruz. Şöyle yani arkadaşlar. Şu boyutta. Aynı boyda olacak yani şeyle, kanatta. Şimdi ikincisini de yapıyoruz. Şöyle ayarlıyoruz.
Şöyle ayarlıyoruz ve sıkılaştırıyoruz. Aynı boya getiriyoruz. İyice sıkılaştırıyoruz. Yani şu şekilde arkadaşlar pırpırlar olacak. Şimdi ipimizi bu tarafa getiriyoruz. Öncelikle hafif sola doğru şöyle kaydırdık. İpimizi yan tarafa atlıyoruz. Yani en sağ kısma ipimizi düğümlüyoruz ki kanadımızı yapacağız. Şöyle düğümledik. Şimdi ters çevirip aynı işlemleri, burada yaptığımız işlemleri bu tarafa da yapıyoruz. Ve bu şekilde buradaki kanadımızı da tamamlıyoruz. Ben şimdi bu kanadımı tamamlayayım arkadaşlar. En sonki kısma geçelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle bitirdim. Diğer kanadımı da şöyle düzeltmelerini yapıyorum. Tabii ütülemeden önce düzeltmelerini yapın. Şimdi şu yaptığımız pırpırlara antenlerini yapacağız. Sarı ipimi taktım ben. İlk pırpırıma iğnemi taktım. İpimi altta üste attım. Düğüm atıyorum bu şekilde ki ipim dönsün. Şöyle. Şu şekilde düğümümü attım arkadaşlar. Şimdi buraya pırpır yapıyorum ama çok büyük de olmayacak. Çok iyice de küçük olmayacak. Şöyle hafif şu boylarda arkadaşlar. Şimdi bunun tepesine çıkıyorum. Üstüne ipi attım. Ve böyle kesiyorum. Şuradaki ipimi de kesiyorum. Şöyle düzeltiyorum. Şöyle arkadaşlar, şöyle göstereyim. Böyle. Şimdi diğerine de aynısını yapıyorum. Evet, ben ikincisini de yaptım. Şöyle arkadaşlar, bu ütüleyince böyle düz duracaktır. Şimdi şu boşluğu kapatmak için buraya 3 tane pırpır yapacağım. Şurada hani bir tane boş bırakmıştık ya. Oraya ipimizi takacağız. Şimdi şuradaki boş zürafamıza ipimizi takacağız. Yani ikinci zürafamıza şöyle ipimi tutuyorum. Modelimi arkaya katladım ki daha kolay yapayım. İpimi elimle tutuyorum. Şöyle. Şu zürafama iğnemi taktım. İpimi üste attım. Ve şöyle iki kere doladım ve hafif sola doğru çektim. Bu tarafa döndü. Şimdi buraya 3 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Şu boyutlarda. Birinci. Şöyle ayarlıyoruz ve sıkılaştırıyoruz. Elimle tuttum. Sıkılaştırdım. Şimdi bu da üçüncü.
Ve buradan ipimizi kesiyoruz. Şu başlangıç ipimizi de kesiyoruz. Ve şöyle arkadaşlar modelimizi ayarlıyoruz. Şöyle arkadaşlar modelimiz oldu. Şöyle göstereyim. Bu şekilde modelimiz bitmiştir. Çok şık duracaktır arkadaşlar. Şimdi ben ütüleyip geleyim arkadaşlar ki son halini görün. Evet arkadaşlar, modelin bitmiş hali bu şekilde duruyor. Çok kibar ve şeker bir şekilde duruyor. Lütfen videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol tuşuna tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Instagram adresimi de takip etmek isterseniz modellerin fotoğraflarına oradan ulaşabilirsiniz. Aşağıda açıklama kısmına bırakacağım zahides hobbies Instagram adresim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.